Selamun aleyküm inni finni cinniler. Erzurum yetti kapı. Biri Kars kapı, biri İstanbul kapı. Buradan geçerdi İpekçilerin kervanı. İşte Erzurum'umuzun İpekçiler kervanının döneminde, ticaretin en güzel döneminde bakın bir dadaş kahvesi var idi. Şimdi bu dadaş kahvesini kardeşlerim günümüze taşıdılar. Yetti farklı ülkenin bak çekirdeğini aldı, harmanladı, getirdiler. Üstüne de aslanlar gibi dadaş yazdılar. Bu kahve günlük hayatta sizi yorgunluklarınızdan atır, kardeş stresten atır, inni finni cinniler. Her eve lazım. Kalbinize iyi gelir, muhabbetinize gelir. Ulan bir kahvenin kırk yıl hatırı var da bunlar boşuna mı konuşuyor? Hatır kalmamış zaten. Dadaş kahvesini için ki hem hatırınız olsun hem de birbirinizden muhabbetiniz olsun. İnni finni cinniler. Dadaş kahvesi her yerde. Bir de başka formları var. Bak ben size bir şey göstereyim. Bak. Bir de üçü bir arada. Ecnebi yapır biz yapamıyor muyuz? Canınızı yiyeyim. Afiyet şeker olsun. Dadaş kahvesi her yerde, bütün bayilerde. İrtibata geçin, internet sayfalarını takip edin. Zaten ulaşırsınız.